Selam çocuklar. Siz bizim animasyonlarımızı çok beğeniyormuşsunuz. O yüzden üçüncüsünü çekmeye karar verdik, değil mi Yeşil? Evet kardeşim. Neyse, şimdi birazcık insan avlamaya başlayabiliriz. Ha kaka, hadi at topu. Hop kapat. Ha? Dur dur da şuraya çarptı. O hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aha, nerede acaba? Neyse hadi bir gireyim. Kanka ben burayı hatırlıyorum. Mekan 1, Mekan 1, sesim geliyor mu? Evet geliyor. Oğlum senin şuradaki sayalar hala akmamış. Kanka bitmiyor bu ya. Bak bir tane sevgiliyle bulmuştum, hatırladın mı? Pembeydi. E göster hadi. Aha ne tam şu arkandaki. Ha? Oğlum bu sana mı benziyor lan? Tabi benziyorum orospu çocuğu. Oğlum bu cidden sana mı benziyor? E kanka evet. Neyse ama yine de yaptığım çılgınlık yine şudur. Ya dur bir. Hı. Ay aynısında gibi. Aha yaratı. Bak pembe. Anam in in in. Hani nerede? Ulan yeşil beni mi kandırdın? Yo. Hop ce nasıl tıkan ananı satayım. Ananı geliyor. Kaç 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 kaç. Lan. Lan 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 şeyin sevgilisini öldürdük ya. Şeyin sevgilisini öldürdük derken bir bakayım. Dur bir bakayım. Oğlum pembe dediğim bu muydu? Sana mı benziyordu? Hayır, neden? <laughs> Öldüreceğim ben kendimi. Ananı çıldır. Ama şimdi biz buraya nasıl gireceğiz? Ben buldum. Karn. Ayağım hani kanka ben girmeyeceğim. Ama belki alaştırabilirim iyileştiğinde. Neyse. İşte bakın burada top var. Neyse atıyorum şuraya topu. I, I. Aa! Ulan yanlışlıkla canavarı vurdum galiba. Bir bakayım. Lan canavar tam üstüme düşmüş. Ben himim anasını satayım. Burası neyse ben gidiyorum ya. Bir de bacağım koptu.
Aa, neredeyim lan ben? Ananı kolum. Neyse bir araştıralım. Aman araştıracağım neyse. Pes etmeyeceğim. Ben pes edilmez melonum. Ne yapıyor lan bu mal? Dur dur kanka. Ha? Dur dur. Kesin oradaki. Evet kanka benim hani şu mor hakkında sana yardım eden. He tamam. He ne oldu söyle. Bak şurada mor var. Mor mu bir gidip bakayım. Puh, Allah senin belanı vermesin. Eşşoğlu eşek. Lan ne kızıyorsun abi, bir bakacağım alt tarafı ya. Ananı çalma beni. İyi çaldım. Ne oldu? Abi bak çalmasaydın. Haram haram. Melon eti yenilir mi? Oğlum sen domuz eti değilsin lan. Sen domuz değilsin. Ben Müslümanım. Ben karpuz yerim alt tarafı. Hayır dur. Çok güzel. Ulan melon araştırdı dönmedi. Bir ben araştırayım. Tamam. Birinci insan yenildi. Şimdi şunu kandıracağım. Nasıl kanka? Bak plan şöyle. Bak anlarsın şimdi. Şş, dur küçük velet. He? Yukarıda Enes Batur var. He, yemine ve amına. He? Enes abi ananı. Ha öldürdüm şunu sonunda. İşte, turuncu. He ne oldu? Oğlum iyi kandırmışsın lan. Kimi? Melonu. Oğlum bir tırmanacağım şuraya neden? Neden ben onu kendimden onu soracağım. Şşt pape. Pape. Ha, bak arkamda kim var? He? Ciktir lan önünü sikeyim senin amına koydum. Hey! Plan 1 ve 2 ne yapıyorsunuz? Bak tuğla bile turuncu oldu anasını satayım. Hı. Ama oğlum bak. Şöyle ya şöyle. Bak. Şimdi gidiyorsun tamam mı? Git. Böyle gidiyorsun. Ya kanka bir uyutmadın anasını satam. Bak ağzımı açıp diye sen yer mi böyle he? Oğlum bak. Benim tacım nerede? Oğlum ben de bilmiyorum. Tacım nerede? Oğlum bak. Tacımı sen mi çaldın lan? Tacımı sen mi çaldın lan? Bak bir tacımı çalma bak. Ağzına sokarım eline he. Geldi hadi şu hadi hadi. Ulan bunu sen istedin. Al amına.
Bak oğlum yapma bak. Yaparsan seni ekipten kovarım. Ne yapayım? Aa, elimi ısırıyor. Ula ısırmasaydın. Oğlum ben hala körüm de senin hala salyaların okuyor. Oğlum ben de bilmiyorum. Bu salyaları geçir lütfen ya. Kızlar bana her zaman gülüyor ya. Tamam kanka geçireceğim. Ama bunu eski yöntemle dur. Eski yöntemle yapma. Bak yapayım. Umarım ölümsüzlük iksirini basmışsındır. Bastım kanka. Hadi o zaman şu salyalardan kurtulalım. Kanka teşekkür ederim ya, salyalardan kurtardın beni. Oğlum kanka niye eskiden öyle işe yaramamıştı? Oğlum galiba biz 7 ay önce donmuşuz burada. Donmamışız da sıcaklamışız. Sonra da salyam erimiş böyle. Sonra da kolayca yaptık onu. Ulan ne kadar akıllıyım. 7 ay iyi ki video gelmemiş. Oğlum bir tane daha bölümümüz vardı lan. Unuttun mu? Oğlum bak. Oğlum yanıyorum. Anasını satam yanıyorum. Lan dur beni de yaktın anasını satam. Dur beni de yaktın. Bekle beni. Lan su istiyorum su. Su al. Lan su istiyorum. Boru düzeltir mi? Lan boru da yok ki. He ne oldu kanka? Ananı çok sıcaksın. Ananı çok sıcaksın. Aa, hemen şey söylemeliyim. <laughs> Umarım o vardır. Umarım o vardır. Umarım. Evet. Evet açık. <gasps> Ölmüş. Hayır. Yanacağım. Lan niye? Lan ikimiz de yanıyoruz. Neyse ya. İkimiz de yanıyoruz abi. Öleceğiz. Harbi kanka ya. Benim de tacım yok. Üzüldüm. Lan tacım varmış. Bunca zamandır görmemişim. Neden? Peki ya kanka o kızı nasıl gördün? Dur sana anlatayım. O zaman benim salyam akıyordu, unutma. He tamam. Bir gün ben gidiyordum, tamam mı? He sonra bir tane kişi gördüm. Aha da oydu. Merhaba. Onlara ona ilk görüşümde aşık olmuştum. Vallahi ağzıma salyalar akmıştı. Görüyor musun şunları? Görüyor musun?
Sonra da evlenelim mi dedim. O da bana dedi ki evlenelim dedi. He vay canına. Sonra da birlikte düğüne gitti. Birçok gelen kişi olmuştu. Çok ünlüydük anasını satan. Ve Sonic denen bu adam 100 lira verdi. Güle güle. Knuckles 500 lira verdi. Güle güle kanka. Tails o kadar parası yoktu ama yine de yeterli bir para verdi. 50 lira. Turuncu geldi. Dedi ki oğlum bu Allah senin belanı vermesin. Niye? Sana 0 dolarlar. Sonra de o gitti. Yeşil de dedi ki oğlum siz çok zenginsiniz ama sana yine de para vereceğim. Al bu 50 lirayı dedi. O da gitti. Sonra da mor geldi. Ha hani havalandırma nefes alıyorum fakat burada nefes alamıyorum, o yüzden çabuk verip gideceğim. Ama kaç lira? 5. <laughs> Sonra da kırmızı geldi ve dedi ki bunu hapse kapatacağım. Bu çok iyi olabilir dedi. Sonra da pembe korkmuştu. Ben onu savundum. Fakat bana da çok güzel kötü bir iksir yaptı. Sonra da sana fincan kahve vereceğim dedi. Ve sonra kahvenin içine osuruk cihazı kattı. Al bunu Belon dedi. Sonra da ben aldım. Ve içtim. Sonra da tuvaletim gelmişti. Benim tuvalete gitmem lazım sevgilim. Niye ya? Düğünün ortasında olmaz. Oğlum ama çok tuvaletim geldi. Bekle gidiyorum. Hemen geleceğim. Bekle. <laughs> Altından bir sürü osuruk yaptı. Ulan ben seninle evlenmiyorum dedim. Kırmızı hayatımı mahvetmişti. Her gün, her gün beni mahvediyordu. İşte hikaye. <laughs> Ağlama kanka ağlama. Sonuçta hala sevgiliyiz. Tamam ama pembeyle sevgili olun. Anladım ben senin hikayeni. Hey çocuklar, deney zamanı. Huy amına kodum senin. Lan oğlum dur bir. Lan amına koyarım senin. Es es dur la dur. Sparta! Ananı şeyime girdi. Ulan sen bunu istedin, al lan bunu. Çok acıdı sanki şerefsiz. Al bunu. Al bunu. Sonunda bitti be şu kırmızı.